Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle haftanın ikinci günü ve açılış bilgiseliyle karşınızdayız. Az önce T eşleşmeyi çektik. Katılım evi ve diğer hisselerle alakalı size bilgiler verdik. Şu anda da açılış konusunda diğer halka arz hisseleri ve katılım evimle alakalı bilgi vereceğiz. Şu anda endeks %1'e yakın bir eksi de 0.84 eksi de. Hemen hızlı bir şekilde halka arz hisseleriyle alakalı bilgi vermeye devam edelim. Katılım evi şöyle baktığımızda işlem hacmi 51 milyonluk bir işlem hacmi var. Oldukça düşük. Dün 90 milyonluk işlem hacmi olmasına rağmen ikinci gün 50 milyonluk işlem hacmi. İşlem hacminin yüksek olması gayet olumlu. Mal toplu. Info'nun yatırım fonlarında, yatırım fonları üzerinden kurumsallar aldı burada. Burada hisseler de toplu olduğu için bireysel taraf ne kadar satış yaparsa yapsın işlem hacmi yükselmiyor. Zaten satış yapanlar sabah saat 10-11 itibariyle 50 milyonluk bir satış var. Tavanda ise 5.1 milyonluk bir tavanda bekleyen lot var. En yüksek 5 milyon 250'yi gördü. 6 milyonu gördüm ben, çok sık bakamadım ama 5 milyon 250 bini gördü. Şu anda da 5 milyon 150 bin civarında. Tabi burada toplayanlar yine günlük trade yapan şirketler burada toplamaya devam ediyor. Evet, tavandaki lot miktarı 5.1 milyon. Az önce 5 milyon 150 bindi. Şu anda 5 milyon 111 bine kadar da düştü. Satanlara baktığımızda 10 lot, 40 lot, 30 lotlar. Bir tane bir 1000 lot geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bireysel yatırımcılar tarafından işte 30 lot, 40 lot, 50 lot, 60 lot, 70 lotlar satılıyor. Alan tarafta ise alıcılar güçlü. 5 milyon gayet iyi bir tavandaki lot miktarı gayet iyi. Bakalım bugün tavan bozar mı tekrardan bir daha? Sabah açıldı ve kısa süre içerisinde de tavan oldu. En düşük kaçı gördü hisse? En düşük 15.30'u görmüş. 15.30'dan sonra hemen hızlı bir şekilde grafikten de görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde de tavan oldu zaten. Katılım evinde alanlar kimler? Şeker 646 bin lot. Bankof 158 bin lot. Bankof hiç satış yapmadan 158 bin lot almış. Satış adedi 0. Ahlatçı 129 bin lot. Info 127 bin lot. Info elinde en çok olan kurum Info ve bugün de alım tarafında. Oyak 121 bin lot, Osmanlı 114 bin lot, Ünlü de 66 bin lot. Satanlarda A1 541 bin lot. En çok satan kurum bu. Ziraat 255 bin lot, Vakıf 165 bin lot, Garanti 95 bin lot, Halk 71 bin lot. Bunlar da satanlar gördüğünüz gibi. Bir de diğer halka son halka Kayseri Şeker %1.14 eksi de.
10 kademede 205 bin lot, 206 bin lot alıcı, 85 bin lot da satıcı. Kayseri Şeker alanlarda Gedik 233 bin lot, Meksa 104 bin lot, Info'da 48 bin lot almış. Satanlara günlük satanlarda Ak Yatırım 186 bin lot, Ziraat 164 bin lot, Vakıf 81 bin, Deniz'de 50 bin lot burada satıyor. Bien Yapı'ya bakalım. %0,5 negatif bu da. 10 kademede 127, 128 bin lot alıcı, 34 bin lot alıcı görünüyor. Şu aracı kurum dağılımına baktığımızda alanlarda en çok alan kurum Ahlatçı, İş Bankası 45 bin, Ahlatçı 56 bin lot almış. Meksa'da 40 bin. Satanlarda Ziraat 77 bin lot, Info'da 75 bin lot satmış görünüyor. Evet, Büyük Şefler Gıda %1 eksi de 10 kademe derinliğine bir bakalım onun da. 10 kademede 35 bin lot alıcı, 27.800 lot satıcı. Alanlarda en çok alan Denizbank 22 bin lot, Marbaş 10 bin lot. Satanlarda Gedik 28 bin lot, Ziraat 18 bin lot, Yapı Kredi 8 bin lot. Bunlar da satanlar gördüğünüz gibi. CV Enerji bugün eksi de bu da. Çünkü endeks düşüyor bugün. 9600 lot alıcı, 25 bin lot satıcı. En çok alan kurum Tacirler 64 bin lot, Filip 34 bin lot, Yapı Kredi 31 bin lot. Satanlarda Ak Yatırım 33 bin lot, Bankof 23 bin lot satmış. Grand Türk Tarımı %1,5 eksi de 11 bin lot alıcılı, 21 bin lot da satıcılı. Şöyle baktığımızda sanki satıcılar daha fazla gibi geliyor halka arz hisselerinde. Alan tarafta Gedik 49 bin lot, Tacirler 49 bin, QNB 36 bin lot almış. Satanlarda Info en çok satan kurum burada 59 bin lot satmış. Ziraat 51 bin lot, Marbaş 42, Vakıf'ta 25 bin lot satmış Grand Türk Tarım'da. Europower 86'ya kadar geri geldi. 10 kademede 39 bin lot alıcı, 8 bin lot satıcı var sadece. Alan tarafta bizim 30 bin lot almış hiç satış yapmadan. Oyak 21 bin lot almış. Triv 20 bin, Filip 13 bin lot. Satanlara bakalım. Gedik 27.336 lot satmış. Vakıf 26 bin lot, İş 18 bin, Halk 18 bin lot satmış durumda. CVK Madencilik %2 eksi de 10 kademede 9800 lot alıcı, 9200'e düştü gördüğünüz gibi. Sadece 3900 lot var satış tarafında. Alanlarda Alnus 7258 lot, Deniz 5200, Global 4300 lot. Bunlar alanlar. Satanlarda Bankof 23.000 lot. En çok satan ve yüksek de satmış. Halk 9100 lot, Vakıf 5000, Garantide 3465 lot satmış burada.
Ve gelelim Koza Polyester'e. 10 kademede 70 bin lot alıcı, 28 bin lot satıcı var. 45-72 kademesine baktığımızda 11.430 lot var. Blok blok. Alan tarafa da baktığımızda 45-60 kademesinde 12.353 ve 45-50'de de 12.516 lot blok lotlar bunlar görünüyor. Alan tarafta yatırım finansman 68 bin lot, Deniz 29 bin, Marbaş 25 bin lot. Satanlarda Osmanlı 50 bin lot, Bankof 50 bin, Ziraat 33 bin lot, Garanti 28 bin lot, Garanti 20 bin lot. Bunlar da satanlar. Ve gelelim Astor'a bakalım. Astor %1 eksi de 10 kademe derinliği 284 bin lot alıcı, 128 bin lot satıcı. Alanlarda en çok alan Ahlatçı. Satanlarda en çok satan yatırım finansman 292 bin lot. Şöyle tekrardan Alfas 2-3 gündür artıda güzel de gidiyor. 10 bin lot alıcı hızlı bir şekilde oynuyor ama 7 bin lot satıcı var. Aracı kurum dağılımı günlükte garanti 50 bin lot almış. Satanlara bakalım. En çok satan Info 27 bin lot da satmış görünüyor burada. Şöyle piyasalara bir bakalım. En çok yükselenlerde kimler yükselmiş en çok? Katılım evim, onu zaten söyledik. Tekrardan bir tavandaki lot miktarına bakalım katılım evin. 5 milyon 138 bin lot. Herhangi bir düşüş söz konusu değil arkadaşlar. Yaprak gıdaya bakalım. 133 bin lot var. Vakıf yatırım ortaklığına bakalım. Şöyle 10 kademesi bu şekilde. 17.38'de 35 bin lot var. Tavan yapanlar bunlar. İş B çok fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bu zaten farklı bir hisse. 10 kademe öyle tavan yapan yok. 10 kademede de gördüğünüz gibi. Şöyle diğer hisselerin de şöyle linkin 10 kademesini vereyim size, derinliğini. 10 kademe bu şekilde. AYN'i gösterelim. Dün de tavan da AYN. 10 kademe 31 bin lot alıcı, 38 bin lot satıcı. Evren'i göstereyim. 10 kademe 150 bin lot alıcı, 280 bin lot satıcı. Evet. Yine açılış bilgiseliği yaptık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Burada yarın halka tahtası açılacak olan hisseler var. 15'inde var, 14'ünde var. Bunları yine sabah itibariyle hem T eşleşmesini çekeceğiz, hem de açılışını hem de kapanıştaki lot miktarlarını sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyoruz.